Merhaba arkadaşlar. Bundan sonraki derslerimizde Excel'i formüllerle beraber öğreneceğiz. Şimdi formülleri öğrenmeye başlarken ilk önce matematikteki gibi 4 işlemle başlamak istedim arkadaşlar ki biraz daha ayrıntılı görebilelim diye. Şurada gördüğünüz gibi birinci, ikinci değer, iki değer girebileceğimiz bölüm mevcut. Bunlarda da toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemi yapacak şekilde komut yazacağımız ve iki yöntem kullanacağız. Bu iki yöntem arasında ne yapmış olacak? Bize işlem yapmış olacak arkadaşlar. Genel formüllerin mantığı biraz daha aynı. Yani kullanacağız kelimeler önemli ancak mantığını öğrenmeniz daha ziyade benim için önemli. Şurada birinci değerimizi girelim. 15, ikinci değerimiz 5 olsun. Toplama işlemi yapacaksınız. Formüller her zaman eşitlik işaretiyle başlıyor. Eşittir işaretimizi koyduktan sonra ne yapmış oluyoruz? Komutumuzu verebiliyoruz. Ne yapmasını istiyoruz? Örneğin 15 ve 5'i toplamasını istiyoruz. 15 artı 5 dedik. Genel toplama işlemi için artı işareti kullanmış oluyoruz. Ve enter'ladığımızda gördüğünüz gibi 15 ve 5'i toplamış oldu. Aynı şekilde diğerleri için de yapalım. 15 eksi 5 dedik. Şöyle biraz daha tire işaretini tam görmüş olalım. Çarpma işlemi için eşittir diyelim yine. Eşittir 15 çarpı, yani yıldız işaretini kullanmış oluyoruz. 5 dedik. Çarpmış oldu ve son olarak 15 bölü 5 diyelim. Slash işaretini kullanmış olduk. Ve şu an gördüğünüz gibi işlemleri yapmış oldu. Ancak biz burada değerleri kendimiz manuel olarak yine girdik. Yani birinci ve ikinci değerin değişmesi durumunda tablomuzda herhangi bir değişiklik gözlemleyemiyorsunuz. Ancak bizim Excel'den istediğimiz bu değil. Bizim girdiğimiz değerleri otomatik olarak kendisinin toplayıp çıkarıp çarpma bölmesi. Bunun için arkadaşlar komutu verirken sizin hücrenin içerisindeki değer değil, hücre ismiyle. Yani daha önce hücre isimlerini görmüştük. B2 hücresi. Şurada da hücre ismini görebiliyorsunuz. Veya bunu direkt değerin bulunduğu yer fareyle formül yazarken fareyle tıklayarak ne yapabilirsiniz? Seçebilirsiniz. Eşittir dediniz. Ne yapıyoruz? Hücremizi seçiyoruz. Direkt gördüğünüz gibi B2 hücresini otomatik getirmiş oldu. Ne yapmasını istiyorduk? Toplamasını. Hangi hücreyle? B2 hücresiyle. Şu an deneyelim. Gördüğünüz gibi yine aynı sonucu vermiş oldu.
Aynı şekilde diğer işlemlerimizi de yapalım. Eşittir B2 hücresi eksi C2 hücresi yine eşittir B2 hücresi çarpı C2 hücresi. Excel'de özellikle formül yazarken artık tamamen hücre isimlerine odaklanmış olduğunuzu göreceksiniz. Hücre isimleri önemli. Eşittir B2 bölü C2 hücresi dediğimizde aynı sonuçları aldık. Ancak biraz önce yaptığımız gibi değerleri değiştirelim. 15 yapalım ikinci değerimizde. Şu an gördüğünüz gibi otomatik olarak ne yapmış oldu? Sonuçları değiştirmiş oldu. Ancak birinci yöntemimizde biz hücre ismi değil değer kullanmıştık. Burada da herhangi bir değişiklik görülmediği gözlenmekte arkadaşlar. Bundan dolayı biz formülü yazarken değeri değil ne yapmamız gerekiyor? Hücre ismini kullanmamız gerekiyor. Bunu ileriki derslerimizde de daha ayrıntılı görmüş olacağız arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.